Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Würth'ün silikon spreyini deneyeceğiz. Trim sesleri duyabiliyor musunuz? Hani tabii ki de yolda giderken bu kadar hayvansı bastırılmıyor. Ses çıkmıyor lakin. E, trim sesleri gidiyor gıcır gıcır. Bunlar da sinir bozuyor. Würth'ün böyle bir ürünü varmış. YouTube'da çoğu zamandır görüyordum. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Şuraya sıktım arkadaşlar. Bayağı iyi geldi. Aradaki farkı anlayabilmemiz için şöyle size göstereyim. Şuraya bakalım. Hiçbir şey yok denilecek kadar. yüzde doksan azalttı. Şuraları vurduk. Bakın. Şuraya bakalım. Bayağı iyi oldu. Bayağı verim aldım arkadaşlar. Şimdi nasıl uygulandığına dair ee, onu göstermek istiyorum. Şöyle ucunda zaten e, aksesuar var. Nereye sıkabiliriz? İşte şuralara arkadaşlar. İşte şuralara sıkabiliriz. Şuralara sıkabiliriz. Bu silikon sprey arkadaşlar. Sildikten sonra bir mikrofiber bezle sildiğimiz zaman hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Zaten genellikle şuralardan geliyor. Şuralara falan sıkacağız şimdi birazdan. İsterseniz başlayalım. Böyle yavaş yavaş bastıra bastıra. Şimdi hemen bir bezimizi alalım. Üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu spreyin torpido parlatma özelliği varmış. Onu da deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz, bana destek vermek isterseniz abone olursanız sevinirim. Ve daha farklı denemek istediğim, denememi istediğiniz bir ürünler varsa onları da bana söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Valla bir leke bırakmıyor gibi. Evet. Şimdi şöyle zaten şurası açılıyor. Sıkıntı yok. Burası küllük. Sıkmaya gerek yok. Başka nereden ses gelebilir? Şuradan şuraya sıkalım. Şimdi şuraya sıkalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aracı birazcık tozlu ve iki elimle hem video çekiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Lakin biz devam edelim. En son buraya sıkıyorduk zaten.
Sıkalım. Yeterli olur zaten. Arkadaşlar az önce gelen ses bayağı sıfıra indi. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Orayı sıkalım. Hı, deli tutuldu. Tamam. Şöyle alalım. Evet. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi gibi gözüküyor. Ben size bir şey söyleyeyim yani. Şöyle fazla da bokunu çıkartmadan, sonuçta elektronik. Ama sonuçta silikon olduğu için uçucu, gördüğünüz gibi hemen silince çıkıyor. Tamam. Arkadaşlar birkaç gün sonra tekrar video çekeceğim. Bu yüzden dediğim gibi kanalıma abone olursanız ve zil tuşuna basarsanız, evet yeniyiz ama hep birlikte büyümeyi hedefliyoruz. Çünkü arkadaşlar sizlerin bana yorumlarda denememi istediğiniz ürünleri de alacağım. Ve öğrenciyim. <laughs> Bu yüzden abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kazanacağım zaten uzun bir süre sonra para kazanacağım. Hemen kazanmam ama benim için önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Tekrar şöyle. Zaten gördünüz orada silmeye de gerek kalmadı da yine de silelim. Arkadaşlar. Vallahi kokusu ağır falan dediler. Gayet güzel. Şöyle bir şey de yok. Arkadaşlar şurada fark edebiliyor musunuz? Üstü silikon spreyledik. Şurası da nasıl leke kaldı, nasıl temizliyor. Demek ki işe yarıyormuş. Şimdi videoyu kesmeden öbür tarafa geçeceğim. Geçebilir miyim bakalım. Evet, şarjı alalım. Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Şimdi öbür tarafı yapacağız. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken kısımlar şuralar. Şu bağlantı yerleri. Evet. Bezimizi alalım, silelim. Bayağı iyi oldu. Evet.
Görüyorsunuz. Vallahi hem parlaklık sağladı hem sesi sıfıra indirdi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Vallahi bayağı iyiymiş. Bakalım araba geliyor mu? Gelmiyorsa açalım kapıyı. Şöyle bıraksak bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle de ayağımızla tutalım. Şöylese geçelim. Vallahi sonuçtan bayağı memnun kaldım. Açık ve net konuşayım. Arkadaşlar en en önemli kısma gelelim. Malum yaşlı arabalar bunlar. Şuralar arkadaşlar. Şuralara düzgünce makul miktarda, sonuçta elektronik. Evet. Yeterli olur. Çünkü buradan bayağı rüzgar sesi alabiliyor bazı arabalar. Normal. Yapacak bir şey yok. Şuraları sıkmak istemiyorum. Şuraları ve şuraya. Malum camda iz kalabilir ama şu yanlara da sıkabiliriz. Başka arkadaşlar sıkılması gereken yer gizli olarak şuraya olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle. Şu airbag'e sıkalım. Arkadaşlar bu yağlayıcı olarak da kullanılıyor. Bazıları sıvı silikon. Sıktıktan sonra bir katman oluşturuyor, arada deniliyor. Vallahi bilmiyorum ama ben bayağı memnun kaldım. Yani herkese tavsiye ederim arkadaşlar, açık ve net. Bunu ben kaça aldım? En önemlisi bu. Bakalım. Ben bunu kaça aldım arkadaşlar? Bunun çakması vardı. Bana yirmi beş lira istediler. Bunu ben kırk T L'ye aldım. Şöyle yazıyor. Videoyu durdurun isterseniz okuyun.
Yani pek sıkıntılı bir şey yok arkadaşlar. Açık ve net. Bayağı memnun kaldım. Tekrar tekrar söylüyorum. Ya markadan kaçmayın ya. Vardır bir T farkı kırk T L ise illaki. Değil mi? Arkadaşlar şuraya da sıkalım. Şurada bir şey yok zaten. Başka. Evet, ufak ufak yağmur da yağıyor. Başka nereye sıkabiliriz arkadaşlar? Şu kapı fitillerine sıkmamı söylediler. Bu e, biliyorsunuz kapı fitilleri kışın çatlıyor. Yazın gevşiyor. Şöyle çatlaklar olmaması adına sizde de. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsanız, ne denememi istiyorsanız lütfen yazın. Bugün haftadaki ürünümüz buydu. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi ve sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar.